Dolapta dondurma var mı acaba? Çocuklara dondurma götüreyim. Aa, dondurma bitmiş. Aa, meybuz var sadece. O da bir tane kalmış. Onu da ne yapacağım? Mecbur artık bunu da Poyraz Ali'ye vereceğim. Elif inşallah ağlamaz ya. Hadi bakalım bunu Poyraz'a götüreyim bari. Bunu ikiye böldüm. Şimdi Elif'e şaka yapacağım. Sadece bir parça kaldı diyeceğim. Bakalım ne yapacak? Çocuklar, Elif, Poyraz Ali, meybuz getirdim. Ama sadece bir tane kaldığı için o da Poyraz Ali'nin maalesef Elif. Yapacak bir şey yok. Al Poyraz Ali. Sadece maalesef bir tane kalmış ama biraz soğuk, tamam mı? Yavaş ye. Elif ne oluyor kızım? Elif yapma. Sadece bir parça kalmış. Ağlama anneciğim, ağlama. Yarın alırız sana marketten. Ağlama Elif. Ya meybuz için hiç ağlanır mı Elif ya? Ben sana yarın alacağım anneciğim. Hadi kalk bakalım. Bak Poyraz sana bakıyor. Elif kalkar mısın? Poyraz sana bakıyor.
Sakın peşimden gelmeyin.
Nereye gidiyorsun? Odana mı? Elif? Aa, odasına gitti. Poyraz Ali gel. Gel oğlum biz yiyelim meybuzumuzu ya. Abla çok kızdı bize, çok sinirlendi. Eyvah eyvah, gel bakalım. Hadi gel bakalım sen de Poyraz, abla niye ağlıyormuş? Bakalım ne yapıyor? Elif. Elif. Küstün mü anneciğim? Aa, o da ne?
Siz bana paylaşmazsanız ben de size bunu paylaşmam.
Bakayım ne var kutunda, ne saklıyorsun orada? Bir sürü abur cubur, çeşit çeşit. Ay bir de diziyor yatağına. Elif. Bağırma anneciğim kardeşine, bağırma. Kızım Poyraz Ali'nin ne suçu var? Bir bakayım ne abur cuburlarım varmış. Bakayım kızım. Poyraz da bakmak istiyor ama. Elif. Elif. Ay ya anneciğim ben sana gerçekten inanamıyorum böyle bir şey yaptığına ya. Yarın alacağım diyorum meybuzu sana, niye anlamıyorsun?
Ya bugün Poyraz yiyor, ben yarın yiyorum. Ya pışık.
Ben sana şaka yapmıştım. Ya meybuzun yarısı dolaptaydı. Anladın mı? Aç şimdi al bakalım. Sana sadece şaka yaptım Elif. Şurada anneciğim, bekle ben sana vereyim, bekle. Heh, bak buldum bile. Gördün mü? Yarısı sadece. Poyraz Ali yemedi. <laughs> Poyraz Ali meybuzunu da koydum oraya. Ama bir parçasını ver. Anneciğim ağlar yoksa. Onunkini ver ve gösterme, tamam mı? Ağlar yoksa. Çünkü Poyraz bunu yemek için çok küçük anneciğim. Ben sadece sana şaka yaptım. <gasps> Poyraz abur cuburları karıştırıyor. Oğlum ne yaptın? <gasps> Eyvah eyvah, hep ezmiş, paramparça yapmış. Olmaz olmaz, hemen kapatalım bu kutuyu.
Bak burada ne var ama bu da olmaz ki. Heh, şunu verelim sana. Al al bu şekeri al. Onun ağzı açık, öbürünün ağzı açık. Onu kesinlikle almaması gerekiyor. Neler var burada? Poyraz'ın daha önce parçaladığı şeker. Kekler var. Dido var. Brownie var. Roko sıkı şeker var. Ama bunları kesinlikle vermemem gerekiyor. Hii, ozmolar da var. Çok güzel. Petito ayıcık da var. Ve ay kolum sıkıştı. Poyraz Ali ne yaptın ya? Kolumu sıkıştırdın. Elif bakayım meybuzuna. Anneciğim ay. Akıllım benim ya. Kolum sıkışınca hemen annesinin kolunu öpüyor. Hii, bir tadına bakayım mı? Nasılmış meybuz bakayım. Elif çok güzel ama sakın Poyraz görmesin, tamam mı? Poyraz bunu yiyemez çünkü Poyraz çok küçük. Ben sadece sana şaka yaptım biliyor musun?
Böyle şaka olmaz.
Olmaz mı? Tamam o zaman bir daha böyle şaka olmasın. Tamam. Poyraz Elif onu yiyemez. Tamam mı? Şimdi biz bu kutuyu kaldıralım. Poyraz bunu görmesin. Tamam mı? Saklayalım bunu. Nereye saklayalım? Aç bakayım dolabını. Aç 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 aç. Nereden aldın bunu? Ay Elif bunu, ay gizli hazinesini Elif buraya saklıyormuş. Gördünüz mü? Bak burada gizli hazinesi var Elif'in. Hii. Kim bilir daha neler var. Bak Poyraz'ın dolabına saklamış bir de. Kapatalım. Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim Poyraz Ali'nin yanına. Sen de onu bir an önce bitir, tamam mı? Hadi bakalım. Nerede bu kızlar ya? Elif, Esra. Nereye kayboldunuz yine? Hiçbir yerde görünmüyorlar. Bir dakika ya, bu da ne böyle? Aa, burada gizemli bir poşet buldum. Bunu hemen kızlara göstermem gerekiyor. Neredesiniz kızlar? Elif, Esra. Ya bunlar var ya yine bir işler karıştırıyorlar da hadi bakalım ya. Ne yaptılar? Bir yere mi saklandılar acaba? Eve mi çıktılar ya? Bir dakika. Arabadan sesler geliyor. Nereden geliyor ya? Bir dakika. Buradan geliyor. <gasps> Ne yapıyor bunlar burada ya? Şaka mı ya? Kızlar, siz ne yapıyorsunuz burada? Aa, uyuyakalmışlar bagajda. Elif, Esra kendinize gelin. Kızlar kızlar kalkın, bir şey buldum.
Ya,
Siz burada ne yapıyorsunuz?
arabada 24 saat kalıyoruz.
Ya kafayı mı yediniz? Bu sıcakta arabada kalınır mı?
Kalınır.
Kızlar bir şey diyeceğim. Bakın gizemli bir tane poşet buldum. Siz bunu gördünüz mü daha önce?
Yok.
Nasıl görmediniz ya? Sitenin içinde buldum bunu.
Yok.
Bunlar gizemli bir şeker olmalı kızlar. Bunları deneyelim mi?
Evet.
Kızlar ben bunların ne işe yaradığını biliyorum. İnternette bir videoda görmüştüm bunların ne işe yaradığını. Mesela şu sihirli sprey şeker. Bu yok ediyor kızlar. Tamam mı? Bu yok eden bir sihirli sprey şeker. Ondan sonra kızlar bu da bayıltıyor. Jel şeker bu, sihirli. Bayıltan şeker.
Yok ediyor, bayıltıyor.
Bunun da ne olduğunu biliyorum kızlar. Bu da hıçkırık şekeri. Bunu yiyen hıçkırık tutuyor bunu yiyeni.
Hıçkırık bayıltıyor.
Bak deneyecek misiniz?
Yok evet.
Ya inanmıyorsunuz ama bak gerçekten. Bak şimdi açın elinizi. Açın elinizi. Bak bunu yiyenin hıçkırığı geliyor. Bak inanmıyorlar bana, şimdi görecekler.
3 tane var.
Ay 3 tane çok fazla. Hayır hayır fazla onlar.
Aa,
Koyun, herkes bir tane. Herkes bir tane yiyecek. Elif hayır. Herkes bir tane. Koy bakalım yerine.
çok etki eder gerçekten ama bence değildir.
Aşırı etkisi var bunun. Yoksa var ya 24 saat hıçkırıktan kurtulamazsın Elif. Koy bakalım yerine. Koy anneciğim, hepsini koy. Bir tane tek kalsın Esra gibi.
Evet şimdi koy onu da anneciğim. Hadi bakalım. Bak şimdi deneyecekler ya, bana inanmıyorlar. Görürler şimdi.
2, 1.
Eyvah, hıçkırık tutacak şimdi bu çocukları ya. Hıçkırık yapan şeker diyorum, inanmıyorlar. Ah başladı, gerçekten etkisini göstermeye başladı bu şeker. Kızlar ben size söylemiştim. Aa, şunlara bak, hıçkırmaya başladılar ya. Eyvah. Bunu kesinlikle kimseye göstermemem gerekiyor. Nasıl geçireceğim?
Panzehir.
Aa, bunun etkisini nasıl geçireceğim? Başka bir şey var mı acaba bakalım.
Panzehir.
Bunun etkisi nasıl geçebilir ki? Buldum. Buldum buldum. Bakın bunu yiyince geçiyor. Al. Bu da sarı olan etkisini azaltıyor. Al bakalım şunu. Hemen ye. Hemen ye bakalım. Hıçkırığınız dursun. Yiyin bakalım. Ah, kendinize geldiniz mi? Biraz daha iyi misiniz?
Evet.
Ya gördünüz mü kızlar? Size söylemiştim ben. Kızlar bu da bayıltıyor biliyor musunuz? Bak bu jel şeker.
Gel onu da deneyelim.
Sihirli bir tadı var bunun da. Aç bakalım Elif, hadi onu da deneyelim bakalım. Gerçekten bayılacaklar mı acaba?
Bir dakika şöyle oturalım. Bence yalanmış.
Yalan mı? İnanmıyor musun?
Evet ya, bu yalan ya.
Ben inanıyorum kesinlikle doğru. İnternette görmüştüm. Deniyorlardı bunu.
İnternetteki her şey doğru değildir.
Her şey doğru değil ama her şey de yalan değil sonuçta yani. Ben kesinlikle inanıyorum bunun sizi bayıltacağına. Elif bir aç bakalım. Rengine bakalım nasıl bir şey. Aa, şuna bak Esra.
Saçları çıktı.
İğrenç, solucan gibi aynı. Kıvrık kıvrık. Yeter bu kadar.
Ye ye.
Yeter Elif, yoksa ayılmazsın. Yeter. Yeter bu kadar. Çok sıktın.
Hiç bayıltmaz kanka, ye.
Yeter Elif, ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yap.
Eyvah Elif yiyor. Hepsini yedi bir de. Eyvah Esra sende sıra. Esra aç bakalım. Elif iyi misin? Esra, Elif bayılıyor. Esra yiyecek misin? Emin misin yemek istediğinden?
Evet.
Sen de mi bayılmak istiyorsun?
Ya açamadım.
Açılmıyor mu? Bitti mi acaba içinde? Geliyor bak. Geliyor, biraz geliyor. İçinde bitti galiba. Çok çevirdik. Elif ne yaptın?
Neyse bu kadar da bu kadardır.
Elif iyi misin?
İnşallah çok bayıltır da.
Esra bir bakalım tadına bak bakalım. Nasıl ayıltacağım peki ben sizi bayılırsan eğer? Yiyor gerçekten de. Esra iyi misin? Hii, Esra da gidiyor. Şekeri ver bari. Aa, o da gitti. Eyvah ne yapacağım? Su sıkayım bari üzerlerine. Suyumuz nerede? Biraz su dökeyim üzerlerine de ayılsınlar. Şu suyu açayım şöyle. İnşallah kendilerine gelirler. Şöyle az az sıkalım. Biraz da Esra'ya. Heh. Hah, uyandılar bak, kendilerine geldiler. Dersinizi almadınız değil mi? Elif kapat çabuk şunun ağzını. Kapatıyorum ben. Kesinlikle sihirli sprey şekeri denemiyoruz.
Ya.
Tamam mı? Denemiyoruz bunu. Hayır.
Deniyoruz.
Deniyor muyuz?
Deniyoruz.
Kaybolacaksınız diyorum. Nasıl geri getireceğim? Nasıl geri getireceğim sizi?
Bir şey olmaz. Anne, ne yapacaksın biliyor musun? Ben de internette görmüştüm.
Ne yapacağım?
Gidiyorlardı, bu suyu bir su alıyorlardı. Ondan sonra kapakla olduğumuz yere döküyorlardı ve biz geliyor.
Ya Elif öyle bir şey yok anneciğim. Deniyorum Elif, tamam. Bir. Önce Esra'yı kaybedeyim. 1, 2, 3.
Hii! Esra gitti Elif, gördün mü?
Anne Esra gitti. Ben de gideceğim.
Elif sen de mi kaybolmak istiyorsun? Emin misin?
Ben kendime sıkacağım.
Emin misin? 1, 2, 3. Elif de kayboldu. Gerçekten sihirli sprey şekermiş bu, eyvah. Bakalım nereye gittiler, görünüyor mu acaba? Kızlar görünmüyor. Ben hemen eve gidiyorum, eyvah. Kaçmam gerekiyor buradan.